Hepinize merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Şimdi sizlere zeytinyağlı kabak dolması tarifi vereceğim. Manavdan bu şekilde kabaklar aldım. Çok kalın olmasını istiyorum çünkü çok kalın olursa içi çekirdekli oluyor. Şöyle. Öncelikle kabaklarımızı ikiye keselim. Kabaklarımızı bu şekilde ikiye kestikten sonra içlerini oyacağız. Şimdi ikiye kesmiş olduğum kabaklarımın içerisine oymaya başlıyorum. Böyle bir oyacak aparatım var. Şimdi oymaya geçelim. Bu şekilde kabağımı oydum ve diğerlerini de bu şekilde oymaya devam ediyorum. Şimdi içerisine oymuş olduğum kabaklarım şöyle bir sos hazırladım. Sosumuzun içerisinde nar ekşisi, tuz ve karabiber var. Kabaklarımızı lezzetlendirmek için. Şimdi şu şekilde parmağımın ucuyla kabaklarımın içerisine sosla kaplıyorum. Bu şekilde dolmalarımız daha lezzetli oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Şimdi kabaklarımı sosla buluşturdum. Şimdi iç harcını hazırlamaya geçelim. Şimdi bir su bardağı pirincimi yıkadım ve getirdim. Karıştırma kabına koydum. Şimdi yeşilliğimizi doğramaya geçelim. Bir adet kuru soğanım var. Onu doğruyorum. Küp küp yemeklik doğrayacağım. Şimdi taze sarımsaklarım var. Taze sarımsaklarımı doğruyorum. Küçük küçük doğruyorum. Dereotlarım ve maydanozum. Şöyle birkaç dalda yeşil nanem var. Onları da koyayım. Hepsini birlikte doğrayalım. Birlikte doğruyorum.
Şimdi iç harcımıza baharatlarını ekleyelim. Bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı pul biber, bir, bir çay kaşığı kekik ve bir çay kaşığı da kimyon koydum. Bir yemek kaşığı biber salçası ekliyorum. iki yemek kaşığı nar ekşim var, onu ekliyorum. Bir fincan zeytinyağı ekleyelim. Ve domates konservesi ekliyorum ben. Şöyle bolca ekleyelim. Kaşındı. Şimdi iç harcımızı güzelce karıştıralım. Evet, şimdi karıştırdım iç harcımızı. Dolmaya geçelim. Şimdi içerisinden çıkardığım kabak içlerimi de tenceremin altına yerleştirdim. Hem kabaklarımız yanmasın, dolmalarımız pişerken hem de israf olmamış olur. Şimdi, şimdi kabaklarımızın içerisini dolduralım. Çok tıka basa doldurmuyorum. Biraz boşluk bırakıyorum. Kesmiş olduğum domatesten de kapak yapıyorum. Şu şekilde yerleştirelim. Şimdi iç harcım artmıştı. Ben de bir tane patates oydum. Küçük bir patates. Onu da koyuyorum. Siz iste-, bu iç harcıyla istediğiniz sebzeyi doldurabilirsiniz. Çok lezzetli oluyor. Şimdi pişirmek için sosunu hazırlayalım. Şimdi sosu için bir yemek kaşığı biber salçası koydum kabımın içerisine. Bir fincan yine zeytinyağımı koyuyorum. Üzerine tuz, kekik, nane ve pul biber ekliyorum. Şöyle biraz karıştıralım. Daha sonra şimdi bir adet limon suyumu sıkıyorum. Şimdi sıkmış olduğum limon suyunu da ekliyorum. İçerisine biraz sıcak su ekliyorum. Salçamızı daha iyi ezebilmek amaçlı. Şimdi öncelikle içerisine biraz su ekleyelim. Şöyle yarıya kadar çıkması yeterli olacaktır. Şimdi hazırlamış olduğumuz sosunu üzerine gezdirelim.
Evet, bol soslu bir dolma hazırladık şu an. Efsane gözüküyor pişmeden bile. Şimdi bunu önce kaynadıktan sonra kısık ateşte, önce kaynatacağız kısık ateşte. Dolmalarımız suyunu çekene ve içini yumuşayıncaya kadar pişireceğiz. Yaklaşık yirmi beş otuz dakika pişirmemiz yeterli olacaktır. Evet, dolmalarımız pişti. Şimdi servisini yapabiliriz. Çok güzel gözüküyor cidden. Evet, dolmalarımızın servisini yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdiden afiyet olsun.